Herkese merhabalar arkadaşlar. Nur'un İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Ve ben modelime geçmek istiyorum. Ben bu şekil çimenimden gittim. Ve ara model çimenime zürafama gidiyorum. Ve buraya 9 tane zürafa koyacağım. 3 tane daha yaptığımda tamamlamış olacak. 1 2 ve 3 tane ve bu ara boşluğuma 9 tane zürafa koydum ve hemen yan zürafama geçiyorum. Buramın zürafasını bir tık büyük yapıyorum. Bu şekilde hemen tekrar geri dönüyorum yuvamın içerisine ve buraya bu şekilde küçük pırpır yapıyorum ve pırpırımın tepesine çıkıyorum ve tekrar aşağıya iniyorum ve yeniden yukarıya çıkıyorum. Tekrar aşağıya iniş yapıyorum ve yine yukarıya çıkıyorum ve tekrar aşağıya yeniden iniyorum ve yukarıya yeniden tekrar çıkıyorum. 4 düğümlü sinek kanadım oldu. Ve bu şekil aşağıya da indikten sonra bu şekilde sinek kanadımı yaptım ve hemen yanına bu şekil orta boyda pırpır yapıyorum ve bu pırpırımın tepesine bu şekil çıktım ve hemen aynı tepeye bir tane daha pırpır yapıyorum. Bu şekilde küçük bir yuva yaptım ve tekrar aşağıya iniyorum. Biraz gergin indim ve hemen yandaki zürafama aşağıya inip ara model zürafamı bu şekil 9 tane gidiyorum.
3 tane oldu. Dördüncü zürafam ve beşinci, 6 ve 7, 8 ve 9. İpim bitti. Bu kadar çimen benim için yeterli olacak. Ve hemen ipimi alıyorum. Hemen bu başa bırakmış olduğum pırpırımın içerisine ipimi tutturuyorum. Bu kısmı altından yürüteceğim. Bu şekil. Ve ipimi biraz aşağıya alıyorum. Ördükçe de götürebilirim. Ben pırpırımı yapayım. Bu şekil bir tane pırpır yaptım ve bu pırpırımın içerisine çıkıyorum ve tekrar aşağıya bu şekil indim ve tekrar yine pırpırımı yaptım. Aşağıya, pardon, pırpırımın tepesine çıktım ve aşağıya yeniden iniyorum. Ve yine bu şekil pırpırımı yaptım. Tepesine çıkıyorum. Ve yine aşağıya iniyorum. Arkadaşlar bu yuvanın içerisini 5 tane sinek kanadıyla dolduracağız. Ve bu kısmı ördükçe bu tarafa gönderiyorum. Ve yine bir tane pırpır yapıyorum. Tepesine çıkıyorum. Ve aşağıya ve tekrar son pırpırımı da yapıyorum.
Ve evet arkadaşlar, 1 2 3 4 tane sayıyorum ve 5. zürafama bu şekilde 5. zürafama ipimi yukarıdan aşağı bu şekil geçiriyorum ve buraya 3 tane pırpır yapıyorum. 2 ve son pırpırımı da yaptım. İplerimi buradan fazlalık iplerimi kesiyorum. Ve ben arkadaşlar yanına diğer renklerimi de yapayım. Ve bitmiş haliyle tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde modelimi tamamladım. Gayet de şık kibar bir model oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim.